Vardır. Tomografilerin olduğu yerlerde vardır. Belli yerlerde konmuşuz arkadaşlar. Onlar otomatiktir zaten arkadaşlar. Onlar içeriden bir duman algıladığında ya da otomatikmen panele bağlı panele bağlı olduğundan arkadaşlar direkt boşaltıyor arkadaşlar. Yanıcı maddeyi dersten ayırabildiğimizde ne, ne olur arkadaşlar? Söner zaten. Dedik ya, yanıcı maddesi oksijen üçün birleşmesiyle meydana geliyor arkadaşlar. Yangın çıktığında neler yapacağız arkadaşlar? Yangın çıktığında alarm düğmelerimiz var belli yerlerde, koridorlarda. Servislerde hem başta var hem arkada var. Oralar alarm düğmelerine basıyoruz. Ondan sonra kırmızı kod hastanemizde faaliyettedir arkadaşlar. Depremde de asansörleri kullanmıyoruz. Yangında da asansörleri kesinlikle kullanmıyoruz. En riskli yerler asansörlerdir arkadaşlar. Asansör gelmesin, havasızlıktan gideriz arkadaşlar. Kesinlikle balkonları kullanmıyoruz arkadaşlar. İlk yıkılacak yerler balkonlardır. Deprem olsun, yangın olsun. Taşıyıcı sistemi yok. Naklin sağlanmasına biz tahliye diyoruz. Kullandığımız yollara da tahliye kanalları diyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yangın tüpü arkadaşlar. Yangın tüpümüzün kırmızıdaysa tüpümüz boştur arkadaşlar. Artı tarafta kırmızıdaysa, yirmi sekizdeyse, yirmi yedideyse arkadaşlar fazla basınç vermiştir. Basınçla toz çıkıyor arkadaşlar. Kırmızı alıyoruz, alev bizi yakmasın diye. Hortumumuzu tutuyoruz arkadaşlar. Şu kurşunu, sarı kurşun, şu kurşunu çekiyoruz, pimimizi çekiyoruz, hortumumuzu tutuyoruz. Tetiğe basıp arkadaşlar süpürme şeklinde katı madde yangınlarında tam kaynağına tutuyoruz ediyoruz arkadaşlar. Yangın çıkmaması için arkadaşlar mutlaka bir arıza gördüğünüzde arızayı siz gidermeyin arkadaşlar. Bilgisayarlarımızı, radyoaktif serpinti varsa mutlaka ellerimizi, yüzümüzü, kulaklarımızı, saçlarımızı, ayaklarımızı sabunlu suyla yıkarsanız enerjinizi tüketmeyin arkadaşlar. Mutlaka gelip sizi kurtarırlar. Varsa doğa, doğal gaz peteklerine, kalorifer peteklerine bir yerlere vurup da sesinizi duyurun. Ara sıra bağırın. Sürekli kendinizi bağırıp da yırtmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanma olayı dediğimiz yanıcı maddesi oksijen üçün birleşmesiyle meydana gelen kimyasal bir olaydır. Denetlenmeyen, denetlenmeyen yanma olaylarına biz kısaca yangın diyoruz arkadaşlar. A, B, C, D türü yangın çeşitlerimiz vardır arkadaşlar. A türü katı madde yangınlar dediğimiz kağıt, odun, kömür, bez parçası. B, magnezyum, potasyum, sodyum yangınlar arkadaşlar. Yangını arkadaşlar üç türlü söndürüyoruz. Sürekli anlatıyoruz her yıl. Yangını üç türlü söndürüyoruz. Birincisi soğutma arkadaşlar.